Dostlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bundan bir yıl önce ya da iki yıl önce bir video çekmiştim. Polonya'da araba aldığınızda arabanın böyle toplam masraflarını satın almadan itibaren hani bakım olsun, neler yapmanız lazım ve bunlarla ilgili ne kadar masraf tutabilir, A'dan Z'ye tüm bilgileri vereceğim. Bu videoya başlamadan önce bu videonun değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalı takip edin. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Benim arkadaşım olabilir. Takip edebilirsiniz. Tüm gelişmeleri oradan takip edebilirsiniz önceden. Ve demek istiyorum, değerli vaktinizi harcayıp bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İsterseniz videomuza başlayalım. Dostlar, şimdi biliyorsunuz bizde Türkiye'de de aynı, Polonya'da da aynı. Araba aldığımızda arabanın bu teknik bakıma götürmeniz lazım. Hani damga vuruyorlar ya, ne diyorlar ona ya? Burada e, belli başlı devletin e, kabul ettiği belli başlı yerler var. Oraya bu arabayı koyuyorsunuz, işte aksanlarını, e, ışıkların yanıp yanmadığını, işte tüm her şeyin olup olmadığını e, kontrol edip size işte trafiğe çıkabilir belgesi veriyorlar ya, onun adını hatırlayamadım. Hatırlayanlar varsa yazsın. Onu burada yapmanız lazım. Ama işte normal e, eski araçlarda işte her yıl yapmanız lazım. Burada bununla ilgili bir videomuz var, videom var. Hatta orada detaylı açıklamıştım. Biz arabamızı e, bakıma götürdüğümüzde orada e, videosunu çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Buraya videosunu koyacağım. Onun ortalama yüz ile yüz elli zlot arasında değişiyor. E, zaten sıfır araba aracınız varsa belli bir sene bunu yapmanıza gerek yok. Garantili ve yeni olduğundan dolayı. Bu ilk e, işte yazdığım listede ilk masraftı. Onun haricinde sigorta veya kasko ücretleri bulunmakta. Buraya ilk geldiğinizde genel olarak hani herhangi bir sigorta geçmişiniz veya ta şey burada ara, araç sürdüğünüze dair herhangi bir kayıt olmadığından dolayı her zaman Türkiye'de de olduğu gibi aracı aldığınızda ve sigorta yaptırdığınızda sigorta masrafı biraz yüksek çıkabilir ama ortalama burada araç sigortası bin ile iki bin, yani bin ile bin beş yüz zloty arasında çıkar. Ee, her yıl aracı kullandıkça ve sigorta yaptırdıkça ve eğer kaza yapmazsanız ona göre sigorta priminizde risk azalacağından dolayı e, ödeyeceğiniz yıllık sigorta da daha az olur. Bu, bu sigortayı aylık da yapabilirsiniz, tek seferde de ödeyebilirsiniz. E, aylık öderseniz biraz daha pahalıya gelir. Yılda, yıllık ücreti bir, bir kez de öderseniz daha ucuza gelir. E, öyle diyebilirim. Mesela kasko da yaptırırsanız ortalama iki bin zloty bandına gelir sigorta kasko dahil. Mesela benim yeni aldığım araç B M W Polonya'da almıştım geçen yıl. Ee, hatta iki bin Doğru, iki bin yirminin sonlarına doğru, tam hatırlamıyorum. Videoyu burada bırakacağım. Ona ben mesela iki bin iki yüz zloty küsür civarı veriyorum sigorta kasko dahil. Yani çok şükür hani bugüne kadar bir problem olmadı. Gerçi e, kaza yapmıştık. Ben yapmadım gerçi. Bir aracı, bir araba Uber'ci beni yandan vurdu maalesef ki bundan üç dört ay önce. Neyse, daha yeni halledebildik tüm işte her şeyi. E, araba herhangi bir bakım yapmak istediğinizde bu şey size kalmış. Hani bir e, yağ değişimi, ortalama ne bileyim klima filtresi falan değiştirmek isterseniz. Yani bu yağı elli zloty'ye de çevre, e, değiştiren var. yüz elli zloty'ye de değiştiren, hani değiştiren yerler var. Yani ortalama hadi diyelim ki iki yüz elli ile beş yüz zloty arası maksimum e, yağ e, klima filtresi değişimi diyelim. Onun haricinde burada e, şey e, benzin masraflarınız olacak. Şu anda benzin litresi ortalama, yani şu an Türkiye'deyim tam bilmiyorum ama en son ben gittiğimde altı zloty'ydi. Belki düşmüş olabilir. Hani bilemiyorum nasıl. Yani ortalama litresi altı zloty. Ortalama bir litrede bir arabada kırk litre bir e, deposu varsa ortalama iki yüz kırk zloty ile ortalama hani bir dizel veya benzin araç fark etmiyor. sekiz litre ortalama yaktığını düşünürsek e, yani altı yüz kilometre falan e, gidebilirsiniz o iki yüz kırk zloty ile. Onun haricinde e, tekerlek değişim masrafı olacak. Eğer hani dört mevsim tekerleğiniz yoksa burada Polonya'da işte tekerlek değişim masrafı ortalama, mesela ben Nora Auto'da yapıyordum. Onunla ilgili de video var, izleyebilirsiniz. O şu an herhalde battı. Ee, ama gene de hani şey e, sizin avantajınız olabilir. Buraya koyacağım videoyu. Onun haricinde işte dediğim gibi o da e, yüz elli zloty falan orada yaptırıyordum. Başka yerler de var iki yüz elli zloty. Yani yüz elli ile iki yüz elli zloty arasında tekerleği değiştiriyorlar. Eğer zaten jantınız varsa hem kışlıkta hem yazlıkta kendiniz de değiştirebilirsiniz. Eğer bir jant varsa tekerleği değiştirecekseniz makinesi lazım. Her halükarda şey gerekiyor. Tekerlek değişimi haricinde eğer tekerlek almak isterseniz onun ekstra bir masrafı olur. Ee, ikinci el fiyatlarını bilmiyorum ama sıfır herhalde ortalama iki yüz iki yüz iki yüz elli zloty'den başlıyor. Onun kalitesine şeyine göre değişiyor. Tekerlek fiyatları da öyle. Yani iki yüz elli zloty desek dört ile çarpınca bin zloty tekerlek masrafı. Bununla birlikte araba yıkamanız lazım. Bizdeki gibi burada araba yıkama yerleri var. Ama çok pahalı. Yani e, ben bir kere şey yapmıştım. Bir daha yapmayacağım. Ne yalan söyleyeyim. yüz elli zloty'ye falan yıkamışlardı aracı. Çok pahalıydı. Onun için burada çok popüler. Yani kendi kendine şey, bu Shell gibi benzinliklerde otomatik fırçalı e, <clears throat> araba temizleyiciler var. Ya da bu self servis dediğimiz kendiniz yıkıyorsunuz. Mesela jetonla para atıyorsunuz. Dakikalık işte su, sabun falan koyuyor. Kendiniz yıkayabiliyorsunuz. Ama ortalamada ayda mesela e, iki, ayda iki kez e, araba yıkadığınızı düşünsek ayda bir tanesi on beş zloty'den otuz zloty'lik böyle bir masrafınız olabilir.
Onun haricinde şey de demek istiyorum. Hani herhangi bir kaza ya da herhangi bir şey olduğunda tabii onun da masrafı olacaktır mutlaka. Ve şunu diyeyim, özellikle Polonya'da araba parçaları olsun, mekanik bu tamir işleri çok pahalı. Ama eğer hani Varşova'daysanız yani Türk tamirci bulunmakta. Ben hatta videosunu yapmıştım. Burada kendileri Azeriler, e, ekspertiz, araba alım satım, bakım, her türlü şey e, yapıyorlar. Hani ellerinden gelmeyen farklı bir şeyler varsa bile etrafındaki arkadaşlarına da yönlendirirler. E, onunla ilgili de videom var. Ekstra ekipmanlar alabilirsiniz. Onlarla ilgili ekstra masraflar olur. Hani genel olarak ne alınabilir derseniz mesela ne bileyim telefon tutacağı bilmem ne falan ekstra ne bir şeyler alabilirsiniz. Onları da burada satıyorlar. AliExpress'ten de alabilirsiniz Çin'den. Oradan da getirtirebilirsiniz. Bir de arabayı aldığınızda burada, e, onu da basına başta demem lazımdı. Arabayı aldığınızda burada e, vergi oluyor. Eğer sıfır araç alıyorsanız o vergiyi vermiyorsunuz ama ikinci el bir araç alıyorsanız yüzde iki aracın bedelini vergi olarak ödemeniz lazım. Ona ekstra da işte plaka, ruhsat çıkarma bedeli var. O da herhalde yüz elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli tam hatırlamıyorum. O civarlarda bir şey olması lazım. Eğer hani gezecekseniz burada parasız yollar da var, paralı yollar da var. Paralı yollar da ortalama on beş ile yirmi beş zloty arasında değişiyor. Belki biraz daha fazla da olabilir ama hani otuz beş kırk zloty'yi geçeceğini zannetmiyorum. Genellikle hadi şey paralı yollara da on beş ile otuz beş zloty arası diyelim. Ee, oraya hani belki ödeme yapabilirsiniz ama bu, bugüne kadar hani ne, nerede ödedim derseniz bir e, buradan Łódź, oradan da e, Gdansk'a gittiğimizde o Gdansk yolunda herhalde paralı bir yol vardı ama onun haricinde hep Wrocław'a, Krakow'a hep gittim. Bir kere, bir kere bile paralı yola denk gelmedim. Ee, bunu diyebilirim. Onun haricinde e, son olarak da aklıma gelen ödeyeceğiniz e, park biletleri var. Mesela burada biliyorsunuz, yani Türkiye'de de olduğu gibi, yani artık burada her yer paralı. E, bir şehir merkezinde ya da bir yere park etmek istediğinizde eğer park ta- ta- tabelası varsa mavi P işareti, oraya e, orada saatlik ücret ödemeniz lazım veya dakikalık. Orada mak- makineler var veya online de alabiliyorsunuz. E, plakanızı tanıtıyorsunuz. Orada kontrol olduğunda görüyorlar zaten. Burada da herhalde saatlik ücret ne kadar bilmiyorum da pahalı bayağı yani. E, saati beş zloty da olabilir, tam bilmiyorum. Varşova için konuşuyorum. Sabah e, sekizden akşam sekize kadar paralı. Ondan sonra hafta içi, ondan sonrası sekiz, akşam sekizden sabah sekize kadar da ücretsiz. Tabii park yeri bulabilirseniz. Onun haricinde hafta sonları da parasız diyebilirim. Varşova için konuşuyorum. Mesela biz geçen Wrocław'a gittiğimizde Wrocław'da hafta sonu da paralıydı. Yani o haftası herhalde bunu büyük ihtimal şey için de yapıyor olabilir. Hani arabaları daha az sokmak amacıyla, yani toplu taşımayı te- teşvik de olabilir. Ee, bilemiyorum. Ve son olarak burayı da yazmışım. Ee, Eğer hani arabayı aldığınızda on dört gününüz varmış. Eğer ikinci el bir araç aldığınızda bu yüzde ikilik vergi ödemeniz için de on dört gün varmış o imzayı attığınız günden itibaren. E, araba alım satımı ile ilgili detaylı açıkladığım bir video da var. Onu da izleyebilirsiniz. Orada hani detaylı olarak hani nereden yapılıyor, ruhsat nasıl, nereye başvurmanız lazım, bunlarla ilgili tüm bilgileri de vermiştim. Dostlar, genel olarak videomuz böyleydi. Eğer bu videonun değerli olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa YouTube'da video altına yazın. Hepinizin cevaplandıracağım. Sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Takip edebilir. Benim arkadaşım olabilirsiniz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum tekrardan değerli vaktinizi harcayıp bu videoyu izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.